Selam arkadaşlar, ikinci videom ile karşınızdayım. Tekrardan hoş geldiniz. Yıldızlar Haftası demiştik. İlk videoda sizlere A serisini tanıtmıştım. Bu videoda ise abisini getirdik sizlere. İşte karşınızda C serisi. C serisini anlatmaya geçmeden önce eğer bu içerikleri ve kanalı beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve lütfen kanalıma abone olun. Çünkü görüyorum ki izleyenlerin yarısından fazlası aslında abone değiller. Abone olun arkadaşlar. Bu kanal çok değerlenecek. İlerideki içerikleri görebilmeniz açısından sizin için de faydalı olacaktır. Haydi şimdi aracı tanıtmaya geçelim. İşte meşhur C serisi. Neden meşhur C serisi? C serisi ilk Türkiye'ye gelmeye başladığında, aslında ilk gelmeye başladığında demeyelim de bundan bir önceki gövde, yani W204 kodlu gövde ilk gelmeye başladığında Türkiye'de satış rekorları kırmıştı. Otomobil hem 1.6 motor olması nedeniyle hem de uygun fiyatıyla hem de mükemmel tasarımıyla gerçekten satış rekorları üstüne rekor kırmıştı. İşte bu da onun yeni gövdesi. Hatta yeni gövdesinin de faceliftlisi, yani makyajlısı. Bu aracı şimdi yakından tanıyalım. Bugün sizlere tanıtacağım araç C serisi C200 dizel ve AMG paket. Görmüş olduğunuz gibi yine bir AMG paket tanıtıyorum sizlere. AMG demek sportiflik demek, dinamiklik demek. Motor olarak belki çok büyük bir farkı olmasa da tasarımsal olarak bu aracı çok daha yırtıcı gösteren bir tasarım demek. Bu otomobil de aslında yeni bir otomobil değil. Zaten trafikte çok defa görmüş olduğunuz, yıllardır görmüş olduğunuz bir otomobil. Yine de Mercedes'in yeni çıkan araçlarına geçmeden önce bir C serisini tanıtmadan Yıldızlar Haftası olmazdı. C serisinin en büyük rakibi bildiğiniz üzere bmw 3 serisi. Bu iki otomobil arasında çok büyük karakteristik farklılıklar var. Aslında insanların en çok sorduğu sorulardan birisi bmw 3 serisi mi yoksa Mercedes C serisi mi? Sen olsan hangisini tercih edersin? Arkadaşlar aslında bu birazcık elma ile armutu kıyaslamak gibi bir şey oluyor. Çünkü BMW'nin kendi karakteristik özelliği çok daha sportif otomobiller sunması ve çok daha dinamik bir sürüş sağlaması. Ancak Mercedes'in geçmişten bu yana en iddialı ve rakipsiz olduğu bir konu var ki o da konforu. İşte C serisinde, özellikle bu W205 kodlu C serisinde konfor resmen tavan yapmış. İçeriye yol sesini çok az alması, dizel bir otomobilde olmanıza rağmen kabine gelen çok az motor sesi, bunlar inanılmaz anlamda iyileştirilmiş ve otomobil gerçekten şehir içerisinde tümsek çukur fark etmiyor. Adeta konforu tam anlamıyla sürücüsüne yansıtıyor.
Normalde 7 senede bir kasa değiştiren, yani gövde değiştiren Mercedes yaklaşık 3,5-4 senede de bir otomobillerine makyaj yapar. Facelift dediğimiz bu makyajda genel olarak tasarımsal bazı özellikler değişmesine rağmen bu kasada Mercedes büyük bir farklılık yarattı ve makyajlı araçta hem motor hem şanzıman hem de tasarımsal olarak büyük değişikliklere gitti ve kullanıcı tarafından inanılmaz büyük bir beğeni aldı. Neydi bu değişiklikler? Tasarımsal olarak baktığınız zaman stoplardan farlara kadar, iç kabindeki dokunmatik pedlere kadar birçok şeyi değiştirdi Mercedes. Ama en önemli şey vardı ki o da insanların bir türlü ön yargısını kıramadığı Renault motoru, Renault motoru denilen şeyi işte Mercedes artık markasından kaldırdı ve tamamen kendi üretimi olan motoru işte bu kaputun altına yerleştirdi. İşte aracımızın anahtarı bu. Görmüş olduğunuz gibi anahtarda bile bazı değişiklikler var. Bahsetmiş olduğum araç C200 dizel, yani dizel motor araç fakat 1.6 motor. Bu otomobilde bazı değişiklikler var. Örneğin şuradan benzin kapağını açarak sizlere gösterelim. Şimdi yakıt kapağını açalım. Yine açamıyorum. Kilidini açtık. Yakıt kapağını kaldırdık. Görmüş olduğunuz gibi iki tane ayrı giriş var. Kırmızı taraf <laughs> Kırmızı taraf klasik alışık olduğumuz yakıt girişiyken diğer taraf AdBlue, yani mühendislerin emisyon değerlerini sağlayabilmek için eklemiş olduğu bir özellik. Aracımızın arka tarafına baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi facelift otomobilde stoplar değişti demiştim. Stoplarımız değişti. Araca baktığınızda aslında E serisinden birazcık zor ayırt ediliyor. Bunu kabul etmek lazım. Aslında C serisi kalite olarak bir üst segmente çok yaklaştı. Oldukça kaliteli bir otomobil, oldukça konforlu bir otomobil. Biliyorsunuz E serisi dendiğinde akla ilk gelen şeylerden birisi konfordu. 204 kasa olan, yani bir önceki jenerasyon biraz daha sportif özellikleriyle ön plana çıkmışken işte bu otomobil sportifliği sağlıyor ancak E serisi kadar konforu da sağlıyor. Herhalde bundan olsa gerek ki tasarımsal olarak da birazcık E serisini andırıyor. Açıkçası ben trafikte özellikle uzaktan gördüğümde C serisi ile E serisini biraz zor ayırt ediyorum. Arkadaşlar yıl 2010, 2009 o civarlarda. Gerçi ben dün gibi hatırlıyorum diyorum ama nereden baksanız 10 sene olmuş. O zamanlar bu W204 kasa, yani bir önceki jenerasyon geldiğinde ortalığı kasıp kavurmuştu. Ve özellikle kaliteli bir otomobil almak isteyen insanlar birazcık daha dişini sıkıp C serisi alabilmek için uğraşıyorlardı. Tabii ki şu anki fiyatlarla ne yazık ki böyle bir şey mümkün değil, çünkü bu C serisi şu anda 500 bin liranın üstünde bir liste fiyatına sahip ve daha da İşin üzücü tarafı şu ki şu anda otomobil yok. Evet, bir önceki videoda yorumlarda da gördüm. Zaten durumu da biliyorum. Ne yazık ki sıfır otomobiller yok. Hatta ve hatta bu nedenle ikinci el piyasasındaki fiyatlar o kadar yüksek ki bu otomobilin ikinci elini 600 bin liraya yakın rakamlara görebiliyorsunuz. Bu da bu otomobili orta sınıf olmaktan çıkartıp biraz üst segment bir otomobil olmaya konumlandırıyor. Zaten dediğim gibi trafikte oldukça sık gördüğünüz, yıllardır da görmüş olduğunuz bir otomobil. Neredeyse yeni gövdesi çıkacak. O anlamda dışını hemen hemen tanımış olduk. Asıl özelliklerini ve sürüş dinamiklerini test ederek bu aracı yakından tanıyalım. Bir önceki video ilk videomuz olduğu için teknik aksaklıklardan dolayı sürüş testi yapamamıştık. İşte onun acısını bu C serisinden çıkaralım. Haydi aracı tanıyalım. Hazır mıyız? Hadi gidelim.
Evet, bugün yeni C serisinin hem testini yapalım hem sürüşteyken size iç özelliklerini anlatayım. Ama sürüşe çıkmadan önce, çünkü birazcık dinamik sürmek istiyorum otomobili. Sürüşe çıkmadan önce aracın içerisini kısaca size anlatayım. Otomobilde tasarımla alakalı olarak dediğim gibi makyajla değişen bir şeyler var. Şu önde görmüş olduğunuz joystick geldi. Bir önceki, yani makyajsız olan kısımda hem dokunmatik pad vardı hem de yine bu döndürmeli olan joystick vardı. Ama ikisi üst üste bindiği için ben açıkçası ilk gördüğümde biraz şaşırmıştım. Çünkü tasarımsal olarak biraz garip bir tasarımdı. Keza Mercedes mühendisleri de onu anlamış olacaklar ki o touchpad'i kaldırmışlar. Joystick'le inanılmaz kolay bir kullanımı var. Aslında A serisinde eleştirmiş olduğum şeylerden birisi de buydu. Neyi kontrol ettiğinizi dokunmatik, tamamen dokunmatik şeylerde bazen göremeyebiliyorsunuz. İşte bu joystick aslında oldukça kolay kontrol etmenizi sağlıyor. Camı açık unuttuğumuz için içeriye tabii ki bütün yol sesini aldık. Umarım güzel kaydetmiştir sesi. Onun dışında tabii ki Dynamic Select'imiz var. Buradan sürüş modlarımızı seçebiliyoruz. Otomobildeki sürüş modları klasik çalıştırdığımızda konfor modunda çalışsa da onun dışında spor modu var. Bu araca özel Sport Plus modu var ki A serisinde yoktu. Individual modu var, kişisel olarak ayarlayabiliyorsunuz ve bir de Eco modu var ki yakıt ekonomisine oldukça faydalı bir etki sağlıyor. A serisinin direksiyonunun aslında aynısı C serisinde de var. Geçen videoda da anlatmış olduğum gibi direksiyonun hem sağında hem solunda küçük ve siyah tuşlar var. Dokunmatik ve hassasiyeti çok tatlı. Bu ekranları buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ancak böyle benim gibi A serisine alışıp buradaki ekranı böyle böyle yaparsanız bu ekran dokunmatik değil, joystickle kontrol ediliyor.
Bastığınız zaman göreceksiniz ki hiçbir işe yaramayacak. Boşu boşuna ekranınızda parmak izi bırakacaksınız. Otomobilin menüleri klasik Mercedes menüsü. Buradaki her şey, yani direksiyondaki tuşlardan telefonu, radyoyu, sürüş modlarını, her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Önünüzdeki ekranı artı ortadaki ekranı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi oldukça büyük bir ekranı var. Burada da yine bahsetmiş olduğum bütün sürüş özellikleri, yakıt ekonomisi, radyo, birçok medya ekranı, hepsini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Mercedes'te artık çok daha klasik, çok daha elegant bir tasarım anlayışı olsa gerek. Buradaki tuşlar aslında çok da fonksiyonel değil. Estetik anlamda otomobile baktığınız zaman oldukça şık konumlandırılmış tuşlar var. Ancak eskiden, özellikle benim gibi eskiden beri Mercedes kullanıcısı olan insanlar buradaki tuşlara alışmış durumdayız. Yine yaşım meydana çıktı. Şöyle ki eskiden bir yıldız tuşuna basıp tuşları tıkladığınız zaman radyoyu değiştirebiliyordunuz. Birçok işlemi yapabiliyordunuz. Arayacağınız insanların numaralarını girerek arayabiliyordunuz. Ancak şimdi öyle bir tuş butonu burada yok. Olmamasından dolayı da biraz daha uğraşmanız gerekiyor. Gerek radyo ayarlarını bulmanız için, gerek birçok işleminizi yapabilmeniz için. Burada da sanıyorum ki fonksiyonelliği estetikliğe kurban etmişler. Evet, otomobil seleflerine göre çok daha konforlu bir sürüş sağlıyor. Gerçekten oldukça geliştirilmiş. Baktığınız zaman rakiplerinde, özellikle bmw 3 serisinde birebir rakip olarak herkesin kıyasladığı bir otomobil olduğu için söylüyorum. 320 dizelle kıyasladığınız zaman tabii ki motorsal anlamda da farklılıklar giriyor. Aslında birebir anlamda tam rakibi değil, fakat bu otomobili tercih edenler öncelikli olarak konforu için tercih etmeliler. Dizel motor olmasına rağmen şu anda motorumuz çalışıyor ve içeriye hiç traktör <laughs> sesi almıyor. Özellikle düşük süratlerde giderken içeriye aldığı ses neredeyse yok gibi. Tabii ki biraz daha performanslı sürüşte, özellikle Sport Plus modunda biraz daha motor sesini alacaksınız. Bu da tabii ki çok normal. Bu otomobil 9 ileri şanzıman olarak geliyor. Makyajdan sonra değiştirildi. Çok da iyi oldu. Vites geçişleri oldukça iyi. Bu yeni 1.6 motorda sizlere 160 beygir ve 360 Nm tork sağlıyor. Bu kadar konuşma yeter. Hadi birazcık otomobili test edelim. Evet, otomobilimiz individual modda kalmış. Öncelikle comfort modunu alıp birazcık konforlu sürüşte otomobilimizi gözlemleyelim. Haydi gidelim. Söylemiş olduğum gibi Comfort modda çalışıyor otomobilimiz. Comfort mod demek aslında ortalama bir mod demek. Çok sportif bir sürüş sunmuyor belki size, ancak Eco modda olduğu kadar da ağır tepkileri olan bir mod değil. Şehir içerisinde oldukça ideal bir mod olduğunu düşünüyorum. Tabii ki benim gibi biraz daha atak sürüş seven insanlar için Comfort modu bazen yetersiz gelebiliyor.
Şimdi birazcık otomobilimizi bu şekilde test edelim. Otomobilin içeriye aldığı yol sesi gerçekten az, oldukça konforlu. C serisini kullanırken eskiden çok ses alıyordu. Yani ben kendim bir sürücü olarak biraz sesli buluyordum otomobili. Özellikle rüzgar sesi anlamında da içeriye rüzgar sesini biraz fazla yansıttığını düşünüyordum. Bir önceki jenerasyon için söylüyorum. Ancak bu otomobil için oldukça geliştirildiğini düşünüyorum bu özelliği. Zaten sürücü şikayetlerinde de bir önceki jenerasyonda bu bahsetmiş olduğum özellikler oldukça yer alıyordu. Şimdi ses anlamında kabindeki sessizlik oldukça geliştirilmiş. Konfor anlamında ise <laughs> özellikle şu an kullandığım yolda bir dünya çukurdan geçtim. Fakat geliştirilmiş olduğunu görüyorum. Tabii ki şöyle bir detay var. Kullanmış olduğum araç şu anda AMG. Doğal olarak daha büyük jantlar geliyor. Daha sert süspansiyon. Bununla alakalı olarak da birazcık konforumuzdan ödün veriyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Spor sürüş istiyorsak bazı şeylerden de fedakarlık etmemiz gerekecek. Kullanıcı olarak yine sizlere ancak bir kullanıcının fark edebileceği böyle küçük detay bilgiler vermeye çalışacağım. Kendi aracımdan, yani A serisinden indikten sonra bu otomobile bindiğimde bazı ufak senkron problemleri yaşıyorum. O da şu, bu otomobili yani C serisinin fren pedalı biraz yüksek. Yani kendi aracıma göre fren pedalı fiziksel anlamda bahsediyorum. Biraz daha yukarıya doğru. O anlamda neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Ancak hani genel olarak bir araçtan bir araca bindiğinizde hani otomobilin gaz fren pedallarının boyutu hakkında çok bir endişe yaşamazsınız. Bu otomobilin fren pedalı birazcık yukarıda kalıyor. O anlamda kendi aracımdan inip bu otomobile bindiğimde bunu kullandığım zamanlarda fren anlamında biraz alışmam zaman alıyor. Ona birazcık dikkat etmek lazım. Pazar sabahı Ankara'da aracı test etmeye çalışıyoruz. Bu nedenle tabii ki kahvaltıya gidenler, gezmeye gidenler, ayrıca bugün sanıyorum bir de sınav varmış. Birazcık trafik olacağı benziyor. Ama bu kadar konfor modu yeter. Şimdi otomobilimizi spor moda alalım ve birazcık gezelim. Evet. İçeriye verdiği spor modunun bu motor sesini ben çok seviyorum. İster istemez insanı birazcık gaza getiriyor. Gaza getirmek de demeyelim de güzel, tatmin edici bir sürüş sağlıyor. Şimdi otomobilimiz çok daha iyi bir performansla ilerliyor. Gaz tepkileri çok iyi. Yüksek devirlerde vites geçişleri olması size çok daha dinamik bir sürüş sağlıyor. C serisinin yol tutuşuna zaten bence laf söyleyecek hiç kimse yoktur. Bu otomobilin yol tutuşu gerçekten iyi. Virajdaki yol tutuşu gerçekten başarılı otomobilin. Zaten bir otomobilin bence en keyif alınan tarafı virajlardaki performansı. Çünkü düz yolda gazladığınız zaman o kadar da büyük zevkler alamıyorsunuz. Ancak virajda otomobilinizin o yolu çok iyi tuttuğunu bildiğinizde işte o zamanki sürüş keyfi Tarif edilemez bir boyuta ulaşıyor. Ben de özellikle burada virajlı yolları seçtim ki biraz olsun hem size güzel anlatabileyim hem de tabii ki bu videoyu kendim için de biraz keyifli hale getireyim. C serisinin benzinli ve dizel seçeneği var. Aynı zamanda benzinli seçeneğinde formatik, yani 4 çeker olanını da alabiliyorsunuz. Bu kullanmış olduğum otomobil arkadan itişli. Tabii ki arkadan itişli olmasının ister istemez büyük bir hazzı var. Ancak bütün elektronik sistemleri Mercedes'te tam olarak kapatamıyorsunuz. Bu anlamda arkadan itişli otomobil hadi birazcık yanlayayım falan diyecekseniz bu bir Mercedes. Öyle kafanıza göre bütün güvenlik sistemlerini devreden çıkaramazsınız. Ancak yine de bence oldukça tatlı. Özellikle yağmurlu yollarda veya karda birazcık olsun hafif atraksiyonlar yapabilirsiniz. Ancak trafik kurallarından lütfen dikkat edelim. Spor Plus'ta giderken bu otomobilin direksiyonunun arkasındaki F1 şanzıman dediğimiz kulakçıklarla vites değişimi yapabilirsiniz. Biraz daha olsun F1 aracı kullanıyormuş hissi yakalayabilirsiniz. Şu anda otobandayız. Hızım yaklaşık olarak 160. Bu almış olduğunuz içeriye eğer şu an benim kulaklarımın duymuş olduğu sesi duyuyorsanız yoldaki asfalt pürüzsüz asfalt değil. Şu hani mıcırla yedirilmiş tarzda bir asfalt var ya, o asfalt üzerinden gidiyorum. Bu anlamda burada neyle gezerseniz gezin içeriye bu sesi alacak. Tabii ki hani S-Class'tan bahsetmiyorum ama S-Class'ta bile bu ses en azından biraz ses oluyor. Bu yolla alakalı bir şey, C serisiyle alakalı değil. Şu an 180'e çıktık ve otomobilin yol tutuşu muazzam. 180'le gittiğimi ben de hız kadranına baktığımda gördüm. Açıkçası hiç de 180'le gidiyormuşsunuz gibi bir hissiyat vermiyor. Otomobilimizin koltukları oldukça rahat. Tabii ki ben biraz zayıf bir insan olduğum için şuradaki bel destekleri vesaire benim için pek bir bel desteği olmuyor. Çünkü zaten beni sarmıyor. Ancak oldukça rahat olduğunu düşünüyorum. Biraz daha iri insanlar için problem olabiliyor bu yan destekler. Onlar da bu sefer otomobildeki bu koltuğa sığamıyorlar. Deri koltukla gelmiş olması tabii ki benim için bir dezavantaj. Deri koltuk yazında, kışında ayrı bir dert. Keşke Alcantara olsaydı. Bu süet gibi olan döşemeden bahsediyorum ki genelde BMW M pakette veya Mercedes'in orijinal AMG'lerinde gelen çok daha kullanışlı ve bence estetik olarak da çok daha iyi. Bizim aracımız taba rengi dediğimiz renkte ve deri koltuklu, deri döşemeli. Bu otomobilde oldukça fazla özellik var. Koltuklar hafızalı, baldır desteği var. Hafızalı koltuk çok önemli. Elektrikli koltuk çok önemli. Bu araçta en çok onu seviyorum. Kendi aracımda elektrikli koltuk olmadığı için yani insan şunu söylüyor. Yani Mercedes'te oturuyorsun, tık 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 koltuk ayarı yapıyorsun. Evet, birazcık garip oluyor. Adamlar da diyor ki çok istiyorsan ver parasını, elektrikli koltuk al. Ona da diyecek bir şey yok tabii.
Sonunda düz asfalta geldik. Şu anda evet yol sesimiz gitti. Yol sesimiz gitti ancak biraz süratli olduğumuzdan dolayı tabii ki rüzgar sesimiz hafiften var. C serisinin şu orta konsolunda bence biraz farklılık yaratan ya da daha üst klas gibi hissettiren küçük bir detay var. O da şu Mercedes analog saati. Eskiden E serilerindeki Elegance paketlerde bu ortada analog saat gelirdi. Şimdi Mercedes C serisine de bu analog saati koymuş. Açıkçası üzerindeki Mercedes amblemiyle de bence biraz klas duruyor. Sizlere kısaca C serisini tanıtmaya çalıştım. Aslında dediğim gibi yeni bir otomobil değildi bu otomobil. Ancak kanalı yeni açtığımız için ve Yıldızlar Haftası yaptığımız için girişi A serisi ve C serisiyle yapmak istedim. Önümüzdeki videolarda yeni çıkan modellerle karşınızda olacağım. Eğer çok merak ettiğiniz, istediğiniz modeller varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de bir şekilde sizin için onları temin etmeye çalışıp onları tanıtırım. Yıldızlar Haftası'nın sonunda sizler için küçük bir sürprizim olacak. İçerikleri beğendiyseniz lütfen beğenin, olur mu arkadaşlar? Abone olunca da bir şey olmuyor. Abone de olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.